Onun için Ali radıyallahu anh fitneler döneminde dedi ki Ya Rabbi ben bunlardan bıktım, bunlar da benden bıktı. Benim canımı al. Fitnelerde kişinin ölümü istemesi caizdir der alimler. O kadar büyük bir fitne vardı ki onun için Ali radıyallahu anh dedi ki Ya Rabbi ben bunlardan bıktım, bunlar da benden bıktı. Yani bunlar adam olmuyorlar, bunlar hainlik ediyorlar, ben toparlıyorum, bunlar bozuyorlar, sen benim canımı al ya Rabbi dedi. Şimdi Ebu Bekir'in hayatından bahsediyorduk. Ebu Bekir'in hayatını dört bölüme sığdırdık ama en son hutbeyi bitirirken dedim ki herhalde yine bitmeyecek ve Ömer radıyallahu anh'ın halifeliğe geçişi kısmında bırakmıştım. Demiştik ki Ebu Bekir'i Ebu Bekir yapan veya liderleri lider yapan etrafındaki topluluklardır. Bundan bahsetmiştik. Ve en son bütün meşgaleden, bütün eziyetten sonra Allah Azze ve Celle'nin davası uğruna bütün eziyetten sonra Ayşe radıyallahu anh, Ebu Bekir'in kızı, müminlerin annesi demişti ki, babam Ebu Bekir bir gün soğuk bir suyla duş aldı. Vefatına sebep olacak bir duş aldı ve bunun etkisiyle tam on beş gün ateşler içerisinde kıvrandı. Bu ateşler içerisinde kıvranıyorken mektuplarını aynı şekilde komutanlarına iletiyor, onları yönlendirmeye çalışıyordu kardeşler. Bu arada kendisinin hastalığı arttığında ashab onu ziyaret ediyor. Ey Ebubekir, sana doktor çağıralım, sana falan tabibi çağıralım. Ebubekir diyordu ki o beni görüyor, o ne dilerse güzel eyler, güzel diler diyordu. Yani Ebubekir akıbetinin yaklaştığını anlamıştı. Ki bundan önce uzun bir rüya vardı bir ashabın, sahabenin gördüğü. Rüyasını Ebu Bekir'e anlattığında Ebubekir bu benim ölümümü haber veriyor demişti sahabeye. Ve şuradan yola çıkmıştı. Allah Azze ve Celle Peygamber aleyhissalatü vesselam vefat etmeye yakın fetihler gerçekleşip Mekke'yi fethettikten sonra İbn Abbas'ın bir sözü vardı hatırlarsanız. Bu sure Allah Resulü'nün ölümünü haber vermiştir diyordu.
Rüyayı gören kişi de Ebu Bekir'in bu sureyi okuduğunu gördü. Ebubekir de bu rüyaya bu benim ölümümdür diye yorum yapmıştı. Ve zaten bu rüyanın akabinde Ebubekir şiddetli bir hastalığa yakalandı. Bu hastalığın sonucunda kardeşler son nefesini verirken bazı vasiyetlerde bulunuyordu. Ey kızım Ayşe, ey müminlerin annesi. Ne büyük bir şeref değil mi kardeşlerim? Ey kızım Ayşe, ey müminlerin annesi. Benim ne kadar malım varsa bu malımı benden sonraki halifeye götürün. Biz diyor Ebu Bekir'in malını araştırdığımızda onun bostanını sulayan siyahi bir köle ve o köleye ait bir çocuk vardı. Biz bu köleyle çocuğunu Ömer bin Hattab'a götürdüğümüzde Ömer bin Hattab dedi ki Allah Ebu Bekir'e rahmet etsin. O kendisinden sonra gelecek olanlar için çok şiddetli bir zorluk çıkardı. Ey kızım, üzerinde hiç mal bırakma. Hepsini dağıt. Malın hesabını vermek çok zordur kardeşler. Dünyada mümin olsun, kafir olsun, belki çok rahat yaşayabilir ama belki kendini rahatlatabilmek için infak yapar. Belki günahlarına kefaret olabilmesi için malını biriktirir, biriktirme karşısında infak yapar ama malın hesabını vermek, çok mal sahibi olmak gerçekten de çok zor kardeşler. Sahabenin hayatında genelde vefat ederlerken bütün mallarını infak etmek istediklerini duyuyoruz, okuyoruz, görüyoruz. Bu anlamda Ömer radıyallahu anh dedi ki Ebubekir çok şiddetli bir zor durum bıraktı sonradan gelecek olanlara. Aynısını Ali Ömer için de söylemişti. Ey Ömer, bu kadar inceleme, senden sonra gelenler için çok zor bir dönem bırakıyorsun. Yani Ömer radıyallahu anh'ın hayatını anlatırken o kadar ince detaylar var ki kardeşler, biz bu detayları anlatmaya kalkarsak belki elli silsile olur. Bu kadar olabilir mi? Ufacık bir şeyden dolayı Ömer bunun hesabını yapabilir mi? Düşünün, falan kral hediye gönderiyor koku, çok orijinal ve pahalı bir koku gönderiyor. Müminlerin annelerine hediye olsun diye kızı Hafsa kokuyu alıyor, diyor ki ey müminlerin emiri, ey babacığım, Ben bu kokuyu eşit bir şekilde dağıtacağım. Şunun bir kokusuna bakayım diye diyor. Tam sürecekken hayır diyor. O kokuyu kendine sürersen sana fazla geçmiş olur diyor. O kokuyu kendine sürersen tartıda hile yapmış olursun diyor. İlk önce onlarınkini dağıtacaksın, kalırsa kendine alacaksın. Bu da benim kızım olduğun için sana bunu söylüyorum diyor. Hafsa onun kızıydı. Olduğun için, kızım olduğun için bunu söylüyorum. İlk önce onlara, Ayşe'ye, diğerlerine, sonra sana kalırsa sen bunu kullanacaksın. Bu kadar detaylıyor kardeşler. Onun için tarih Ömer hakkında adalet timsali diye tarihe geçmiştir kardeşler. Onun için hangi dönemde liderlere adaletsiz denmişse o liderler kimse Ömer değil demiştir. Ki bizler bundan daha gafiliz. Evet, bizler Ömer değiliz. Bizler adaletsiz davranabiliriz. Nefsimize uyabiliriz. Bizler Ömer değiliz kardeşler. Bizlerin Ömer olmadığı gibi karşımızdakilerin de ashab olmadığı çok açıktır. Bunu bilerek dinimizi yaşarsak veya gayret edersek daha iyi bir sonuca varılabilir. Ebubekir vefat ederken son cümleleri şuydu kardeşler. Beni Müslüman olarak öldür ve salihlerle beraber kıl. Beni Müslüman olarak öldür ve salihlerle beraber kıl. Ebubekir bu kelimeyi söyleme gereği duyuyorsa bizim nefesi vermeden dua kabilində sabah, öğlen, akşam, ikindi, yatsı, gece bunu söylememiz gerekiyor kardeşler. Ebubekir cennetle müjdelenmesine rağmen Allah Resulü ümmetin imanını bir kefeye, Ebu Bekir'inkini bir kefeye koysanız onun ağır basar dediği Ebubekir bu cümleyi kullanıyor. Adalet timsali dediğimiz Ömer, anlatacağımız, onun kişiliğine, hayatına hayran kalacağımız Ömer, vallahi yeryüzü senden daha hayırlısını görmemiştir diyor. Bütün fitnelerle mücadele eden Ali vefat ettiğinde, hani diyor, diyorduk ya geçen hutbelerde, Şiilerin kokusu var bazı rivayetlerde.
Ali bin Ebu Talib'in altı ay sonra beyat etmesi gibi ne demiştik? Esah olan, sahih olan aynı gün veya ikinci gün beyat ettiğidir demiştik. Ve Ali radıyallahu anh'ın onu sevdiğinin en büyük delili onun başında durup vefat ettikten sonra ağlayarak sakalları ıslandığında ey kendisine kaş göz edilmeyen, arkasında yeryüzünde tek dedikodusu yapılmayan güzel insan. Bunları okuyor Ali başında. Düşünün, ey kendisine kaş göz edilmeyen, hakkında hiç dedikodu yapılmayan güzel insan. Ey Resulullah'ın yöntemiyle halifeliği yöneten, mürtetlere karşı en büyük mücadeleyi veren salih insan. Ey Resulullah yalanlanıyorken onu doğrulayan Sıddık. Ey Allah'ın ordusu zor durumdayken onun ordusunu son malına kadar donatan salih insan. Ey Resulullah'a cimrilik gösteriyorlarken bütün malını feda eden güzel insan. Vallahi yeryüzü senden daha hayırlısını görmeyecek dedi. Bunları ki bu çok uzun bir beyit şeklinde söylüyor Ali radıyallahu anh başında. Ben sadece özet ana hatları geçtim. Ashab ağlarken Ali'yi dinlemek için sustular. Ali ağlayarak bu güzel kelimeleri söylüyor. Sustuğu anda ashab tekrar yüksek bir sesle ağlıyorlardı. Kadınların sesleri geliyordu. Kadınlar kendine hakim olamıyorlar. Medine hüzne boğulmuş kardeşler. Çünkü tek tek salihler aradan gidiyor. Ve bütün ashab kendisinde bir zaaf hissediyor. Evet, bu fıtri ve psikolojik bir durumdur. İnsanın yanındaki dayanaklar dedik ki ashab olmasa liderler lider olamaz. Yanındaki dayanaklar tek tek gittiği zaman kişi bir eziklik, burukluk, yalnızlık hissedebilir. Onun için Ali radıyallahu anh fitneler döneminde dedi ki Ya Rabbi ben bunlardan bıktım, bunlar da benden bıktı. Benim canımı al. Fitnelerde kişinin ölümü istemesi caizdir der alimler. O kadar büyük bir fitne vardı ki onun için Ali radıyallahu anh dedi ki Ya Rabbi ben bunlardan bıktım, bunlar da benden bıktı. Yani bunlar adam olmuyorlar, bunlar hainlik ediyorlar, ben toparlıyorum, bunlar bozuyorlar, sen benim canımı al ya Rabbi dedi.